Bulunduğumuz noktaya görme engelli vatandaşlarımızın şikayetleri üzerine geldik. Ne miydi şikayetler? Gelin hep birlikte bakalım. Ben herhangi bir ses duyamadım. Eminim ki sizler de duyamadınız. Bulunduğumuz nokta Kartal'ın en işlek caddelerinden birisi Çanakkale Caddesi. Burada özellikle görme engelli vatandaşlarımız ve yaşlı vatandaşlarımız karşıya geçerken buradaki uyarıcı ses butonuna bastıklarında herhangi bir uyarıcı ses alamıyor. Dolayısıyla buradan geçerken zorluklar yaşanılıyor. Yetkililerden buradaki noktaya gelip ses butonu ile ilgili sorunun çözümünü istiyorlar. Biz de izleyicilerimiz adına bu sorunun bir an önce çözüme kavuşturulmasını istiyoruz. Caddenin farklı noktalarında 4 tane uyarıcı ses butonunu görmek mümkün. Yine farklı bir noktadayız şu anda. Bakıldığında uyarıcı ses butonu mevcut. Deniyoruz. Herhangi bir ses duyamıyoruz. Buraya baktığımızda yine burada bir duyuru görebiliyoruz. Araçları kontrol et, karşıya geç, geçişe başlama, başladıysan bitir, karşıya geçmek için butona basınız. Peki bu uyarılar burada yazılı iken bu buton neden çalışmıyor? Bunu da kamuoyunun takdirine bırakıyoruz.